Mehmet Hoca kornerle devam ediyoruz dedi.
Bırak ya abi, bırak gözünü seveyim ya.
Monitör koyalım.
Evet, Mehmet Hoca VAR'dan döndü. <clears throat> Ve kornerle devam. Mehmet Hoca <clears throat> penaltıyı vermedi. Bir şut <clears throat> Efe'den. Bu arada yayında bir aksaklık olmuş sanırım. Goller ikinci yarıda girildi. Şu an Pars FC skor doğru. Pars FC 5-0 önde. Yusuf kullanacak. Ahmet. Ahmet. Ahmet Samet. Yine Samet. Sabit. Umut. Umut. Mücahit. Anıl. Samet yine gitti oraya. Ben vuracağım diyor. Ben vuracağım diyor Samet. Evet. Keşke şu fileleri de biraz. Anıl Çapariz'in oyuncularından dönüyor top. Mücahit kullanacak. Mücahit kullandı, kafayı vurdu Anıl ama out. Şükrü sektirdi bu arada. Samet bir şutu az farkla dışarıda. Efe.
Ahmet. Ahmet, Mücahit. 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 Umut girdi araya. Furkan. Furkan. Topuk denemesi olmadı. Ahmet. Ahmet, Mücahit. Ahmet. Ahmet topa bastı Samet. Samet çok soğukkanlı. Ahmet. Ahmet. Anıl. Anıl. Verdi Furkan. Yine dışarıda. Yine Furkan. Yine dışarı. Samet'ten mükemmel bir müdahale daha. İsmail. Samet. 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 Bir diğer Samet'e. Bu arada Anıl orada bomboş. Furkan. Furkan ayağa kaydı Furkan'ın. Furkan. Furkan hala Furkan'da. Ah. Ahmet'e. Ahmet'e ısrarla top gelmiyor. Bir vuruş! Mükemmel bir gol! Çapariz buldu golü sonunda. Dakikalar 33. 5-1 oldu skor. Rumi Efe Yaman. Ahmet. Ahmet Yusuf. Anıl. Ahmet. Ahmet yine Yusuf. Anıl yine Yusuf. <laughs> İnanılmaz mı? İnanılmaz kurtarış, inanılmaz şutlar. Anıl. Ne yaptı Ahmet? <laughs> Ahmet ne yaptın Ahmet? Yusuf. Orada siz göremediniz ama ben çok net gördüm. Çok <laughs> inanılmaz bir... İsmail. İsmail'den mükemmel bir orta ama. Dokunamıyor Umut. Evet Mücahit. Mücahit basmayacağız mı diyor. Samet. Samet'ten İsmail. İsmail Ahmet. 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 Ahmet yine geçti Ahmet. Ahmet korner. Ahmet mi kullanacak ne? <laughs> Yok. Orada Furkan. Furkan kullandı. Furkan bu arada Samet geldim diyor. Samet. Samet. Samet'ten Furkan'a. Furkan'dan bir orta Sabit. Vuramıyor Sabit. Sabit kaldı orada Sabit. Doğan <laughs> inanılmaz hareketler Doğan'dan.
Doğan. Doğan biraz ileri attı topu. Mehmet Hoca hızlı dedi. Samet. Mücahit. İsmail. İsmail. Şükrü. Anıl. Ahmet. Anıl. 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 Yusuf. Yine Yusuf. Yusuf takımını ayakta tutmaya devam ediyor. <laughs> Yusuf'tan bir müdahale. İnanılmaz bir çalım. Samet. O da geçti Anıl'ı Samet. Samet. Mete Şükrü. Bir vuruş orada kendi adamından sekti. Samet. 3'e 0 pozisyon. Furkan gidiyor Furkan. Furkan. Furkan verdi Ahmet'e. Ahmet. Anıl Ahmet dokunamıyor. Ahmet içeriye doğru Yusuf. Anıl. Anıl. Mete. Mete. Orada bu arada. Geri pas. Geri pas. Mehmet Hoca geri pas diyor. Mehmet Hoca geri pas dedi. Efe. Dışarı attı Efe. Doğan.
Doğan abi.
Doğan Samet. Mete. Oo. Avantaj Doğan. Doğan. Mücahit. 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 Mücahit hala Mücahit'te. Mücahit. Mücahit Yusuf. Oh! <laughs> Orada inanılmaz bir kendi kalesine. Mücahit. Gol Mücahit Karaağaç'ın. Mücahit. Hat-trick yapıyor Mücahit.
İsmail. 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 Ondan geçti İsmail. İsmail içeriye. Kimse yok orada. Kimse yok. Sabit. Samet. Samet. Umut. İsmail. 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 Faul. Faul. Doğan. Out atışını kullanacak Doğan. Doğan kullandı. Orada İsmail. Bu arada Furkan dokunamıyor topa.
Mete iste Mete. Hadi.
Yusuf kullandı. Şükrü'den. Ahmet. Ahmet Anıl'a. Anıl. Anıl verdi pası Mücahit'e. Anıl! Anıl Kekil. Duble yapıyor o da. Anıl. Umut. Doğan. Doğan Samet'e. Samet. Samet Furkan'a. Furkan'dan Sabit'e. Sabit. Mücahit. Güzel paslaşmalar. Furkan. Furkan. Ahmet. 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 Anıl. Sekti top. Kaleci bu arada. Faul. Doğru karar. Samet. Samet, Mücahit. Samet girdi araya. Kayarak müdahale. Ahmet. Ahmet. Ahmet kaleye Yusuf. Mücahit. Mücahit. Tripod bile etmedi o pozisyona.
Orada şimdi bir vuruş Şükrü. O bu arada gol! İsmail. İsmail Kan Canbaz. 7-2 oldu skor. Bu arada Doğan'ın bir sakatlığı var orada. Mehmet Hoca onun yanına gidiyor hemen. Umarız ki ciddi bir şey yoktur. 2-3 maç önce de bir sakatlığı olmuştu Doğan Güneş. Çok zor zamanlardan geçiyor. Kendisine geçmiş olsun diliyoruz. Doğan acaba ne sorunu var? Şu an. Evet. Umarım bir an önce sağlığına kavuşur. Anıl! Anıl Kekil! Anıl Kekil! Santradan vurdu Anıl. 8-2 oldu skor. <laughs> Sabit'e çarptı top. Sabit. Taç Çapariz'in. Geçmemişti. Orada oho, inanılmaz bir vuruş. Anıl. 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 Ahmet. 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 Geçmedi Umut. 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 Efe. Bir vuruş, mükemmel bir gol. Yusuf. Arkadaş. Çok zor şartlarda çekiyoruz. Gerçekten. Golleri çekemiyoruz bile yani o derece. Şimdi orada Çapariz etkili geliyor. <laughs> Doğan kalesinde değil. Doğan kalesinde değil. Doğan kalesinde değil orada.
Kim var ortada? Dönen top iniyor. Dönen top iniyor.
Mehmet Hoca 3 dakika uzatma veriyor. Sabit kullanacak. Taç atışına. Mücahit, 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 Mücahit. <clears throat> Mücahit. Samet'ten kurtaramadı topu Yusuf. Yusuf. Efe. Bir şut orada. Bir güzel gol daha gelecekti Yusuf'tan. <clears throat> Doğan. Doğan'dan Furkan'a. Furkan. Taç.
Bir tane pas atın. Gözünü seveyim. Ama abi kim var garanti?
Bu arada Çapariz yine etkili geliyordu. Şükrü girdi araya. Furkan. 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 Ahmet. Orada anlaşamadılar ama Ahmet. Ahmet. Ahmet Anıl'a. Anıl. Anıl. Anıl Kekel. <clears throat> Anıl dördüncü golünü attı sanırım. Orada şimdi Çapariz atağa çıkıyor. Yusuf, Ahmet. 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 Ahmet veremedi pasını. Umut. <laughs> Bana niye çalım atıyorsun dedi. Ahmet. Ahmet. <clears throat> Ahmet. Ahmet. Diğer Ahmet'ten dönüyor. Korner. Çünkü bu arada bir vuruş. Out. <clears throat> Sabit Anıl hemen oraya top istedi. Sabit. Mücahit. Mücahit. Mücahit aman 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 aman. Ahmet. Ahmet Samet. Samet Doğan. Doğan. Doğan'dan Samet'e. Samet'ten Anıl'a. Anıl. <clears throat> Anıl. Anıl. Anıl.
Tamam oğlum. Tamam. Tamam.
Mücahit orada. Şimdi Çapariz atağa çıkıyor. Efe. Efe Şükrü'den söktü. Sabit. Kaldırdı topu. Furkan. Alamadı topu. Uf. Aman aman aman. <laughs> İnanılmaz bir bacak arası. Bugün çok bacak arası izledik. <clears throat>
Sabit, Sabit.
Sabit. <laughs> Ahmet Sabit pozisyonunu bozuyor. Furkan. Anıl! Anıl. Mücahit'e sarı kart. <laughs> Mücahit Karaağaç. Ne oldu acaba orada? Mücahit'e de bir sarı kart. Mücahit Karaağaç sarı kart görüyor. Ama Anıl inanılmaz bir gol. Evet. Ve maç bitiyor. Pars FC Çapariz'i 10'a 3 mağlup ediyor. Bir diğer maçlarda görüşmek üzere Rakipbul izleyenlere. Dikkat edin kendinize. İyi akşamlar diliyorum.